Kudüs raporu basın toplantımızı teşrifinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız benimle iletişim halinde olurlarsa dijital ortamda.
İslam ümmetinin Filistin'i yüzüstü bıraktığı.
الديموغرافي ليكون لصالح المستوطنين.
Tabi asıl hedef demografi.
وجود حكومة متطرفة انفرد الاحتلال في تهويد وتغيير.
Geçtiğimiz yıl, yani geride bırakacağımız 2024 yılı içerisinde Kudüs şehrinde, basın mensupları muhtemelen Doğu Kudüs diyeceklerdir ama Kudüs şehrinde 81 Müslüman, 81 Filistinli şehit oldu, hayatlarını kaybetti. Çeşitli zaman dilimlerinde gerçekleştirilen saldırılarda 309 Filistinli yaralandı. 2000'in üzerinde Kudüs'ü tutuklandı ve 44 tane şehidin naaşı ise esir tutuluyor. Bu belki bizim basınımızın çok dikkatini çekmiyor ama 44 esirin, şehit esirin naaşı bu sahnelerde bekletiliyor. Yine işgal rejiminin numara mezarlığı diye bir mezarlığı var ve bu mezarlığın nerede olduğu bilinmiyor. Esirlerin cesetleri gömülüyor, defnediliyor ve orada sadece numaralar var. Ve sanırım 220'nin üzerinde de bu mezarlıklarda esir şehitler var ve aileleri bu yakınlarının cesetlerinin nerede olduğunu bilmiyorlar. Mezarı başına gidip bir Fatiha okuyamıyorlar. Geçtiğimiz yıl 108 çocuğa ev hapsi cezası verildi. 125 kişi doğup büyüdükleri ata toprakları Kudüs'ten sürgün edildi. İmar Kanunu'nu ihlal ettiği gerekçesiyle 17 milyon 238 bin dolarlık para cezası verildi Kudüslü Müslümanlara. 360 ev ve iş yeri yıkıldı ve 1150 Kudüslü evsiz kaldı. 451 yeni eve yıkım emri verildi. 457 ev basılarak bütün eşyaları kullanılmaz hale geldi. Kudüs'te yaşayan Filistinlere ait 16.500 dönüm araziye el konuldu. Ve yurt dışından getirecekleri kaçak göçmenler için, yerleşimci işgalciler için 6.817 yeni konut yapma izni verildi. 11 ayrı zeytinlik imha edildi ve geçtiğimiz oranla büyük bir artış gösterilen Mescid-i Aksa baskınları 64.000 fanatik Yahudi 2024 yılı içerisinde Mescid-i Aksa'ya baskın düzenledi. 9 kez Mescid-i Aksa'nın kapıları Müslümanlara kapatıldı. 5 özel okul kapatılırken 9 öğretmen de öğretmenlik mesleğinden men edildi.
Çeşitli zaman dilimlerinde Kudüs'ü yaşanmaz hale getirmek için 419 yeni kontrol noktası kurularak Müslümanların şehirdeki harekat alanları daraltıldı.
Filistin denildiğinde insanların gündemi Gazze olduğu için İsrail bu fırsatı değerlendirerek Kudüs'te yaptığı yıkımları, Yahudileştirme faaliyetlerini çok hızlandırdı. Raporu geçen seneki raporla kıyasladığımızda neredeyse zulümler ikiye katlandı. Kudüs'te yapılan Yahudileştirmeler ikiye katlandı ve Kudüs'teki Müslümanlar ciddi anlamda sıkıntı yaşamaya başladılar. Zaten sıkıntı yaşıyorlardı. Buradan bütün dünyaya sesleniyoruz. Biz dünya Müslümanları oturduğumuz yerde Kudüs'ü sadece izliyoruz. Sadece Kudüs'ün dertlerini konuşuyoruz ama Kudüs'le ilgili ciddi bir faaliyette bulunamıyoruz. Kudüs sadece şuurdan, bilinçten ibaret değil. Kudüs tüm dünya Müslümanların el birliğiyle oraya yönelmesine, destek vermelerine ve tüm dünya Müslümanların Kudüs'le ilgili odak noktası olmalarına çağrıda bulunuyoruz. Kudüs'te bulunan İsrail çıbanı oradan bir an önce çıkması gerekiyor. Ve çıkması için hep birlikte el birliğiyle faaliyetlerde bulunmamız lazım, yardım etmemiz lazım Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya. Gazze'deki Müslümanlar Mescid-i Aksa için yola çıktılar. Bir Mescid-i Aksa tufanı başlattılar. Bu konuda iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, bu Mescid-i Aksa tufanıdır. Mescid-i Aksa için, Kudüs için ve Kudüs'teki yaşanan zulümler için yapılan bir tufan. İkinci söylemek istediğim şu ki, bu bir tufan ise bu tufan yerinde durmayacak. Gördüğünüz gibi bölge yavaş yavaş tekrar şekilleniyor. Eğer biz birliğimizi, beraberliğimizi korumazsak ve eğer biz gerçekten Mescid-i Aksa ve Kudüs Müslümanları için orada nöbet tutan 400 bin Müslümanın için bir adım atmazsak, onlara gerçekten bir sahip çıkmazsak, biz de bu tufanın içerisinde kayboluruz gideriz.